Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz dostlar, kıymetli kardeşlerim. Bugün sizlere Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş Güne adlı kitabımızın adalet ve hukuk önünde eşitlik konusunu bahsedeceğim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı ve yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. An Ebi Hureyre anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: İnnemel imamu cünnetun yuqatelu min veraihi ve yuttaqa bihi fe in emra bittakvallahi azze ve celle ve adele kâne lehu bizâlike ecrun ve in ye'mur bi gayrih kâne aleyhi minhu fîmâ kal ev kemâ kal. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur kıymetli kardeşlerim. Devlet otoritesi en büyük hamidir. Haksızlıklarla onun vasıtasıyla mücadele edilir ve onun vasıtasıyla tehlikelerden korunulur. Şayet devlet otoritesi Allah'tan sakınmayı emreder ve adaletle hükmederse bu yaptıklarından sevap kazanır. Bunun aksine davranırsa vebalini çeker. Mekke yeni fethedilmişti. Allah Resulü ve Müslümanlar sevinçliydi. Ancak öteden beri Müslümanları rahatsız eden Hevazinlerin o sıralarda savaş hazırlıkları yaptıkları haberleri geldi. Allah Resulü durumun doğru olduğu haberini alınca savaş kaçınılmaz oldu ve ordusuyla hemen harekete geçti. Tarihte Huneyn veya Hevazin olarak anılan bu savaşta Müslümanlar işin başında bozguna uğrayıp geri çekilmek zorunda kaldılarsa da Allah Resulü ve sadık sahabilerin teşvikiyle güçlerini yeniden toparlayıp tekrar savaşmaya başladılar ve düşmanları mağlup ettiler.
Hevazinlilerin savaş meydanına yüklü malları ve çoluk çocuklarıyla gelmişlerdi. Bozguna uğrayıp dağılınca bütün malları Müslümanlara kalmıştı. Allah Resulü ordusunu Mekke'nin on beş kilometre kuzey istikametinde yer alan Cirane mevkiine topladı. Savaştan elde ettikleri ganimetleri Müslümanlara paylaştırmaya başladı. Çok geçmeden Beni Temim kabilesine mensup Zülhüveysira adlı bir bedevi geldi ve "Ya Resulallah, adaletli ol" dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, "Yazıklar olsun sana, ben de adaletli olmazsam kim adaletli olabilir? Eğer adaletli olmazsam sen hüsrana uğrarsın, bütün umutların boşa çıkarak" diyerek bu kişiye sitemde bulunmuştu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu savaşta henüz yeni Müslüman olmuş Ebu Süfyan bin Harp, Safvan bin Ümeyye, Üneyne bin Hısn ve diğer Mekkeli liderlerle ganimetten biraz fazla hisse vermiş, böylelikle onların kalplerini İslam'a ısındırmayı amaçlamıştı. <clears throat> Zülhüveysira Allah Resulü'nün bu uygulamasına itiraz etmişti. Onun beklentisine göre adalet, savaşa katılan her nefere eşit şekilde hisse verilmesiyle gerçekleşecekti. Uygulama bu şekilde olmayınca da bu duruma itiraz etmişti kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü de aslında ganimeti eşit şekilde paylaştırdı. Ancak burada farklı bir durum vardı. Henüz güçlenmeye başlayan İslam dininin önde gelen düşmanları, Mekke'nin fethi sırasında yeni Müslüman olmuşlar ve on yedi gün sonra da Allah Resulü ile beraber Huneyn Savaşı'na katılmışlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı benimsemeleri ve dinde sebat göster- göstermeleri için onlara fazla pay vermiş ve böylece gönüllerini kazanmıştı. Burada yadırganacak bir durum söz konusu değildi. Nitekim Allah Teala zekat verilebilecek kişiler arasında kalpleri İslam'a ısındırılacak olan bu tür kişileri de saymaktaydı. Evet aziz dostlar, buradan hissemize düşenler ise şunlardır.
İnsan bireysel ve toplumsal hayatta her daim adaletli davranmak ve adaletin sağlanması için gayret etmekle mükelleftir. İnsanlar arasındaki hukuk ihlallerine ve haksızlıklara karşı yine hukuk içerisinde mücadele etmesi gerekir. Yöneticiler idareleri altında bulunan insanlar arasında tarafsız ve adil davranırlarsa mükafat elde ederler. Aksi takdirde büyük bir vebal altına girmiş olurlar. Mutlak ve katı eşitçilik tutum her zaman adaleti tesis etmez. Bazen zulme de neden olabilir. Bu nedenle adaletin sağlanması için insanların içerisinde bulundukları durumu, fiziksel ve zihinsel özelliklerini, birikimlerini ve yeteneklerini gözetmek hakkaniyet ilkesine daha uygundur. Adaletin eşit uygulanması, hukuk önünde eşitlik ve her bireyin eşit haklara ve imkanlara sahip olması ile ilgilidir kıymetli kardeşlerim. Rabbim hepimizi hissemize düşenlere layık eylesin. Allah'a emanet olunuz.